Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Parking Master Multiplayer 2'ye devam edeceğiz. Bayağı bir bölüm vardı yapacağımız. Biraz tabi ara vermiştik falan. Bayağı bir geri kaldık. Ama yetişeceğiz. Yani hızlı bir şekilde bölümleri bitirmeye çalışacağız. Sandıklarımız var. Bunları toplayacağız. Önce bronz sandığı bir açalım. Ne gelir abi? Bir araba geliyor mu? Sandıktan araba kazanmak vallahi çok güzel olur. Beleşe araba yani. Bunları geçiyor. Para geçti. 2 altın mı? Yani 2 altın mı yani kazandı? Şu G'ye altın diyorum ben. Bir gümüş sandık açalım. Daha sonra altın sandıktan iyi bir şey bekliyorum. Gümüş sandıktan da iyi bir beklentim var aslında. Araba gelir diye düşünüyorum ama bizde o şans yok abi. Yok. 20.000 para geldi. Bundan da iş yok. Son sandığımızı açacağız. Sonra görevlere devam edeceğiz. Gel abi bir araba gel ya. Bir araba gel abi. Tofaş'ta takılıyoruz hala biliyorsunuz. A sınıfını geçtik ve 30 tane anahtar diyeyim bunun da ismine. 30 anahtar geldi. Sandıklar bizi üzdü. O zaman şimdi kariyer bölümüyle devam edeceğiz. 31. bölümde kalmışız arkadaşlar. Hey taksi diyor. Çoklu park etme, çarpmadan sınırlı sürede güzel bir park yapacağımızı düşünüyorum abi. Şimdi abi bir bakayım. 3 park oyunu unutmuşum ha. Vallahi bakıyorum ne var ne yoktu diye. Neyse hadi bakalım başlıyoruz. Oo yavaş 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 yavaş. Kameralarımız bunlar var. Kameralarımız. Tamam, şu açı bizim için iyi olandı. Aman abi. Ses efsane yalnız da biz buradan nasıl geçeceğiz abi? Niye yolu kapatıyorsunuz ya? Vallahi buradan geçtim. Direkt hiç affetmem. Abi adamlar yolu öyle bir kapatıyor ki acayip bir şekilde park etmeler var. Yolu kesmişler falan. Abi taksinin sese bak, sanki Mustang. Aradan geçtim vallahi, çarpmadım. Da nerede abi bu park şey taksi şey alacağımız yer, park edeceğimiz yer ne kadar uzak böyle. Yolcu alacağız değil mi sanki? Yok, yolcu almayacağız. Buraya abi orada bir anormallikler var. <laughs> Araba şeyin içine girmiş. Kamyonun içine girmiş. Ve burayı hallettik mi? Aynen abi. Tekrardan şu açıma geçeyim ben kamera. Orada ortalık karışmış. Biz yolumuza bakalım arkadaşlar. Bizim görevleri bir an önce bitirmemiz lazım. Çok fazla görev var. Daha sonra çok oyunculara falan geçeceğiz biliyorsunuz. Buraya mı gireceğiz? Yo. Abi ileriden dönecekmişiz herhalde ya. Şuraya gireceğiz sanırım. Aynen buraya girecekmişiz. Geri geri gelmem lazım. Biliyorsunuz ok yönüne doğru. Abi burada bir hurda bir araba var.
Abi tek hak mı vardı ya? 3 hak varmış. Biz 3 kere ne ara çarptık abi? Vallahi enteresan. Ben çarptığımı hiç görmedim. 3'te 0 diye aklımda kaldı diye basıp gidiyorum öyle hiç dikkat etmeden. Ama hakkımız dolmuş meğerse arkadaşlar. Abi farları açmayı unutmayalım. <laughs> Abi bir durun ya. Bir durun ya. Bir durun abi. Nasıl çarptık ya? Dönemedik ki abi. Virajı alamadık ya. Virajı alamadık valla. Yine ses efsane kükrüyor araç. Abi 3'te 1 son hak. Abi ya. Hiç olmadık şekilde çarptım. Gerçekten hiç olmayacak şekilde ya. O kadar basit çarpmalar yapıyorum ki yani şu bölümü ilk defa yani ilk oynadığımda bitirmem lazımken şimdi böyle ikinci kez oynuyoruz maalesef. Ama sıkıntı yok. Her halükarda bitiririz. Burayı bitirdik. İlerideki bölümü hemen şimdi park edeceğimiz noktaya geçeceğim. Ha şöyleymiş abi. İlk park için 3 hak veriyor. İkinci park için 1 hak veriyor gördüğünüz gibi. Ha, tamam şimdi anladım. Şimdi anladım. Aslında bizim 3 hakkımızı falan kullanmamışız. Üst tarafa dikkat etmediğimiz için öyle gözüküyor. Her bu park için bir hak vermiş oyun bize sadece. Diğeri için 3 hak vardı. Onun sadece birini kullandık. Abi frene basıyorum. Yemin ederim frene basıyorum Space'e ya. Durmadı ki. Atla abi. Gıcık oldum, atla. Sahil güvenlik. Evet arkadaşlar. Vay yalnız aracımız güzel ha. Gerçekten Ford Bronco olması lazım. Bronco diye bir araç var ya. O olması lazım. Güzel gözüküyor. Sesi de güzelmiş. Abi bunlar niye böyle toprağın, kumun içinde bekliyor bu arabalar? Hurdalık olmuş resmen. Aman abi yavaş, sakin. Yalnız çok fena ha. Vallahi fena bir sesi var aracın. İyi gidiyor yani. İki hakkımız var burada. Hem de yani biz bu hakkı kullanmadan bitireceğimizi düşünüyorum. Neredesin park yeri? Bize U çektirdi ya. Kafadan mı giriyoruz? Yok, gene geri geri. Bu ne abi? Yemin ederim bunu duvar sanıyorum ha. Vallahi duvar sandım burayı. Dorseymiş. Yani nasıl bir bakıştı bilmiyorum ama bildiğim duvar sandım orayı. Abi parkımızı yapalım. Biraz daha diyor. Ve biraz da <laughs> uğraştırdı ama sıkıntı yok. Sonraki bölüm 33. bölüm test sürüşü. Oo, Cybertruck. Abi Tesla'nın aracı bile var oyunda. Güzel. Abi kamera ha.
Bak hiç ses yok araçta, gördünüz mü? Elektrikli ya. Hiç ses yok ve iyi bir gidişi var. Yalnız abi biz bunu nerede kullanıyoruz böyle ya? Şu yollara baksanıza. İki hakkımız varmış bu arada. Çok dikkatli gidelim. Çarpmak istemiyorum çünkü sağa sola. Aman abi dikkat. Buradan inene kadar herhalde bilmiyorum yani. Bir kere vurduk. Çarpmasak iyiydi ama çarptık. Biraz yavaş gideceğim. Bir kere vurduk ya, şimdi dikkatli gideriz. Abi başım döndü ya. Vallahi başım döndü de. Neyse, Allah'tan park yerine geldik. Burada bir değişik park yeri. Park edebilirsek. Abi bir dakika. Ağaçlar bir müsaade edin. Allah abi. Araba kayıyor resmen ha. Yavaş yavaş geliyorum. Ve tamamdır. 33. bölüm tamamlandı. 34. bölüm kirlenmek güzeldir diyor. Yani offroad yapacaksın diyor. Tek hakkımız var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve bir dakikaya yaklaşık biraz fazla süremiz var. Of, yalnız araba çok iyi gidiyor. Allah, yavaş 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 yavaş. Abi yollar efsane. Offroad bölgesindeyiz. Bir hak var. O yüzden çok dikkatli gitmem lazım. Yani çok fazla sıkıntı yapmadan bir hatada başa döneriz. Haberiniz olsun. Ama biz dönmeyiz abi. Şimdi hemen bir geri yapacağım. <laughs> Sesi duydunuz mu? Acayip sesi var. Abi, yavaş bir şekilde parkımızı yapalım. Biraz geriye diyor. Biraz daha mı? Rahat bir görev oldu. 35. bölüm. Hadi bakalım. İki hakkımız var. Demek ki biraz daha zorlanacağımız bir bölüm arkadaşlar burası. Nereye gidiyoruz? Of, sesi efsane yalnız aracın. Allah. Suyun içine girmeyeceğim. Girersek sanki yo iyi. Hakkımız gidecek sandım ama gitmiyor. Yalnız şey efsane ha. Zıplaya zıplaya gidiyor suların içine. Allah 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 Allah. Yavaş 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 yavaş. Geri geri park edeceğiz gene. Abi iki hak bence gereksizmiş zaten. Tek de park edebilecekmişiz. Tabii herkes aynı değil ama tek de park ediliyormuş diye söyleyebilirim. Bu da bitti. 36. bölüme geçiyoruz. Kaplumbağa diyor. Yani Volkswagen Beetle biliyorsunuz, kaplumbağa, Tospa araba diye geçen bir arabaydı eskiden. Hala da öyle zaten. Volkswagen Beetle'ın eski hali Tospa arabanın. Bir de bunun yenisi var. Yenisi değil mi? Yani işte 2014-15'li yıllarda çıkmış hali var. Oo, keresteler düşmüş. Abi yollar mollar kapalı. Ne oluyor buralarda? Yol gitmiş. Abi açsanıza belediye, ne yapıyorsunuz? Çalışmıyorsunuz mu? Bak abi burada bir Aradan iyi geçtik. Bir hakkımız varmış. Hiç dikkat etmedim. Yardıra yardıra gidiyorum ha. Vallahi bir hakkımız varmış. Bakmadan gittim bu kadar hızlı, bir de risk almışım, haberim yok yani. Abi bu işte bu olayı sevmiyorum ya. Bir gidiyorken kendiliğinden gidiyor bir yan araç ya. Fren işe yaramıyor bazen. Bak şimdi burada korkuyorum ha, salacak gidecek diye. Biraz geri gelirsem. Tamamdır. 36. bölümde tamamlandı gördüğünüz gibi. 37. bölüme Tosbağa diyor. Yine Tosbağa ile oynuyoruz abi. Yine bir hakkımız var. Allah risk aldım, hızlı bir çıkış yaptım. Buralar bayağı bir tehlikeli. Yollarda bütün ağaçlar, keresteler düşmüş. Belediye kaldırmıyor abi. Biz de belediyeye haber vermeye gidiyoruz. <laughs> Aman aman. Bak abi gene yolun içine girmiş bir araç gördünüz. Yine burada bir şeyler olmuş. Aman abi. Bir dakikadan biraz fazla süremiz var. Yani yeterli bir süre. Fazla bile arkadaşlar. Zaten geldik gördüğünüz gibi. Buraya şimdi yan mı park edeceğiz? Bir bakayım. Dur abi bir saniye. Kamera dur. Tamam, o zaman biliyorsunuz bu tarz parklarda önce ileriye gideceksiniz. Sonra bir R yapıyorsunuz. Şöyle geri geri. Abi direksiyonu yavaştan içe kırdık. Tekrardan oldu mu? Olmadı. Biraz daha geriye, yani sola doğru yanaşmam lazım. Tamamdır. 38. bölüme geçtik. Kamyoncular Derneği diyor. Allah Allah. Bu Actros mu abi? Actros'a benziyor. İç kısımlar maalesef yok. Yani farlarımızı da açtık. Hadi bakalım. Kamyon kullanacağız. Tır kullanacağız daha doğrusu. Abi bir durun ha. Durun durun durun. Sakin gelme abi bana. Abi göremiyorum. Abi yalnız tırın kontroller çok gerçek dışı. Çok acayip sağ sol yapıyor gördünüz. Evet. Park sensörümüz de var. 3 hakkımız var. Birini yedik. <laughs> 2 kaldı. Süre biraz 1,5 dakikadan biraz fazla. Abi içeride gitsek daha iyi. Önümüzü göremiyorum. Araç var. Mesela önün kör noktada kalıyor. Göremiyorum. İçeriden sürelim biraz. Abi devam edin ya. Şöyle şeyler çıkıyor. Karakterin kaskı maskı herhalde bir şeyleri gözüküyor. Abi adamlar vallahi o kadar yavaş gidiyor ki ben kamyon halimle, tır halimle onları sollayacağım neredeyse ama tabii risk almak istemiyorum. Geldik zaten. Ne diyor? Glenwood City'ye gelmişiz. Bizim yerimiz burası. Hemen park edeceğiz şurada. Bir benzin istasyonuna geldik. Bir bakayım yakıt mı alacağız? Aman abi yavaş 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 yavaş. Evet. Sanki ilk bölümlerde burada bir yere daha gelmiştik.
Var ya, yani milimetrik durdum ya. Bak bir anda gidiyor, görüyorsunuz mu ileriye doğru? Yani şeyi yok. Bunun ayarı var mıydı abi, bir bakayım ben ya. Durduk. Heh. Bir ayara bakacağım. Sanki bununla alakalı bir hassasiyet ayarı var mıydı? Bir kontrol edeceğim hemen. Abi bu ne olmuş böyle ya? Bu sürüş hassasiyeti var. Yok, öyle bir hassasiyet yok. Yani birazcık sıkıntılı oluyor maalesef. Biraz geriye geleyim. Bak yani vurduk ama saymadı Allah'tan. Yani gaza basıyorsunuz ya. Basıyorsunuz, basmamış sanıyorsunuz ama bir anda araba gidiyor yani. Şey yapamıyorsunuz. Bu hangi oyun? Bir oyunda daha vardı bu böyle. Yine onda da söylemiştik. Her şeyde hangi Car Simulator 2'de miydi ya? Onda da aynı. Aynen onda da aynı durum vardı. Ne diyor? Geri gel. Tamam. İlk geri park ettik bile abi. Bu kadar kolay mıydı ya? Kamera kafayı yeme. Geri geri gideceğiz. Abi çok sıkın. Bak kamera kendisi dönüyor mesela. Ben döndürmediğim halde. Hani geri geri gidiyorken kalması lazım. Bak kendisi bir anda geri, illa şöyle mouse'la ara ara böyle yapmak lazım. Neyse. Şu şekilde parkımı yapamadım. Biraz ileriye aldım ve tamamdır. 39. bölümde bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir bölüm daha oynayalım. Tofaş denk geldi şansa. Son bölüm olsun. Daha sonra da artık sonraki videolara devam ederiz. Yaklaşık 10 bölüm falan oynamış olacağız. Yeter abi, 15 dakikayı geçiyor. Farlarımı açayım. Tofaş özlemişsinizdir. Hadi bakalım abi, bu ne böyle? Oo. Tofaşla resmen akrobasi. Aha. Uçmam mı lazımdı buradan benim? Yavaş gittim ben. Ses çok komik. Uçmam lazımmış arkadaşlar. Hadi bakalım. Oba! Allah! <laughs> İyi uçtuk ha. Ben uçabileceğimi sanmıyordum ama bu bölüm iyiymiş. Yani uçmalı uçmalı. Biraz böyle ne festival alanı mıdır nedir, ne var burada bilmiyorum ama değişik şeyler var. Kum var, uçmalar, otobüsler, tırlar, böyle değişik değişik bayraklar falan. Abi biz bu bölümü yaparız. Ya tek bölüm. Abi döne döne gidiyoruz ama hala ulaşamadık nasıl bir yerdeyse. Allah Allah Allah. Abi nereden gideceğiz? Aa, bunun üstüne uçmamız lazımdı bizim. Aynen. Bunun üzerinden uçmamız lazımdı. Yeniden başlıyoruz arkadaşlar. Kumu geçmemiz lazımdı. Yavaş gittiğim için kumu aşamadım. Neyse. Ova, işte budur abi. Olay budur. Şimdi burayı geçtik. Aman yavaş. Abi bölüm zor. Yani biraz uçmayı falan iyi ayarlamak lazım. Bak buradan işte biz. Buradan karşıya uçmamız lazımdı. Onu uçamadık. Yavaş gittim ben. Biraz drop da yiyoruz tabi.
Of, bu sefer 3-2 oldu bu arada. İnşallah bir uçuş daha vermez. Ya önü çarpıyor diye ondan da mesela şey yapıyor. Hasar sayıyor. Ve artık geldik abi. Ben bir geri geri parkımı yapayım. Bu görevi de artık bitirdik diyebilirim. Aman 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 aman. Park alanı ilerleyeceğiz. Sabret. Ve biraz sağa diyor ya. Şura boş kaldı ya. Ve tamamdır. 40. bölümü de bitirdik arkadaşlar. Bir bakalım kaç bölüm kalmış. Artık sonraki videolarda devam edeceğiz. Biraz da ödüller geldi bu arada. 1850 para, 2 altın diyorum. 17. seviye, pardon 14. seviyeye ulaşmışız. İyi de para kastık ha. 323 bin paramız var. Aslında sonraki video için yani bir araba alabiliriz gibi duruyor. Yani baksana abi 11.000 ilk arabaydı. Biz kasa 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 hani öyle para kasmışız ki haberim yok yani. Bak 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 şuna bak. Ta nerelere geliyorum bak izleyin. 70 100 binlik arabaya geldim. Bak daha 100 binlik diyorum. Bak bizim 323 binimiz var. Yani herhalde şu an alamayacağımız araba yok diye bir abartı yapmayacağım ama yani bak ne diyor? Ha, yeni arabaymış mesela. BMW 3 serisi. 250 kilometre maksimum hızı var. Biraz daha bakalım. Bizim paramızın 222 binler. Abi şu araba bile 380G yani şu altınla anlam. Bu bize olmaz. 233 bine Subaru Impreza var. Abi biz iyi para kasmışız ya. Vallahi iyi para kasmışız. Bak Mercedes var C serisi. İyi bir araç. Hızı 250'ymiş. Mesela başka 342. Mesela bunu alamıyoruz. Abi hep 250 mi hızları ya? Bana mı öyle geliyor? Ha, torklarda farklılık var. Ama şöyle M3 falan var mesela 250 550 tork. Tabi bunlar biraz daha pahalı araçlar ama gördüğünüz gibi iyi para kasmışız. Bir de sandığımız var. Sandığı açıp bitirelim arkadaşlar. Sonraki videoda istediğiniz bir araba varsa yazın, onu alalım ya da ne yapalım, ne istiyorsanız Parking Master Multiplayer 2'de onu yazarsınız. Abi kapanışa bir araba. Gel Amarok. Amarok da gelmedi be. O da olmadı gitti. Neyse. S bayağı bir şeyler yaptık. Şunu toplayayım bu arada. Başka toplanacak bir şeyimiz yok. 331 bin paramız oldu. Oyunda kariyeri bitirdikten sonra çok oyunculu ve tek oyunculu kısmına geçmek istiyorum. Diğer oyunlara da böyle yapıyorum biliyorsunuz. Şimdi kariyere ben bir geleyim. Biz 41'deyiz. Abi toplam oyundaki bölüm sayısı bayağı yeni bölümler eklenmiş. 130 diyor arkadaşlar. Yani bir sonraki videoda 20-25 bölüm geçeceğim. Bu videoda 10 falan geçtik. Bir sonraki videoda 20-25 ya da 30 bölüm geçeceğim. Biraz daha hızlanacağız. Çok oyunculuğa başlayacağız. Orada da sizlerle de oynayacağız. Yeni arabalar falan alıp tam gaz devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.